Ultra paketle başlangıcımızı yapalım ve TOTY geliyor buradan. Devasa TOTY paket açılımı, bitmeyen paketler hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoya sizlerden açacağım bu efsanevi paketler için efsaneden öte bir beğeni sayısı bekliyorum. Bu videoya 2000'den fazla beğeni sayısı yapar mıyız? Ayrıca böyle efsane videolar kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Bugün saat 18.15'te yine ikinci video kanalda olacak ve bu sefer yine TOTY ile ilgili önemli bir video daha gelecek. O yüzden saat 18.15'te ikinci günün ikinci videosu için hepinizi kanalıma bekliyorum. Bildirim ziliniz de tüm olarak seçildiyse mutlaka o bildirimler için tüm olarak seçin ve videonun bildirimlerini anında alın. Sabah oyuna yeni bir takas geldi. Sizlere onu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi 87-97 karma versiyon oyuncu ve iki tane burada 87 üstü olan bir paket var bu şekilde ve satılamaz gördüğünüz gibi. İstediği şeylere baktığımızda burada en altta 4 tane 83 artı görüyoruz. Ardından 84 artı 5 tane, 87 artı 1 tane ve 85 artı 1 tane de TOTY istiyor ve 24 saatlik bir bu şekilde limiti var. 2 tane 24 saat içinde açmamız gerekiyor, bu şekilde ayarlamışlar ve Twitter'da bu takası yapıp çok iyi paketler açanları gördüm. Yani UTOTY Bellingham'lar, 97 Ronaldo'lar, diğer bütün UTOTY'ler hepsinden gördüm ve gerçekten inanılmaz şanslı paketler vardı ve ben de bu takas için şu an sadece dediğim gibi 24 saatlik olduğu için hem yapmak istedim hem de sizler hani güzelse sizlere önermek istiyorum. Bu şekilde bu takasları yapmak istiyorum o yüzden ve bu takası bugün bu videoda 2 kere değil tam 13 hesapta 26 kere yapacağım ve bakalım bu takas bu kadar açacağımız için 26 tane iyi miymiş kötü müymüş bence anlayacağız. Bu arada fark ettiyseniz bu TOTY ile beraber bu takaslarda rotasyon olayı var. Yani birinin süresi bitiyor, diğeri geliyor. Ondan sonra bu tekrardan geri geliyor tarzında bu şekilde fark ettiyseniz bakın bu 88 gitmişti. Yine geri geldi ve yani bu şekilde güzel bence bir ayarlama yapmışlar ve böyle devam edeceğiz gibi gözüküyor. O zaman şu anda hazırsanız bu ilk hesabımızdan başlayalım ve 80-90 takasımıza geldik. Buradan 4 tane verdik. Ardından yine bir 4 tane, pardon 5 tane oyuncumuş. Burada bir tane 87 ve bir tane de TOTY veriyoruz ve ilk hesap, ilk takas ne olacak ve hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olup zili açmayı unutmayın ve sizler bu paketi takası yaptıysanız kimi çıkardınız onu da yorumlara yazın ve ilk paketimiz geliyor ve başlangıcımızı neyle yapıyoruz? Evet, kış jokerle yapıyoruz. Sol bek mi geliyor? 90 genle yapıyoruz. Evet, 90 genle başlangıcımızı yaptık. TOTY değil ama genel olarak güzel ve şöyle baktığımızda ikincisi 87 gen gelmiş ve bu şekilde ilk paketimiz böyle.
Hemen geldik ikinciye ve bakalım ikincide ne olacak. Şöyle geliyoruz. Oyuncularımızı verdik hızlıca bu şekilde ve bir TOTY de verdik. Ve şimdi geliyor ikinci paketimiz. TOTY olsana. Haydi TOTY. Değil. Ne geliyor? Salah mı geliyor? Bakalım Salah mı gerçekten? Hayır. Yine trollendik. Neydi bu? Marmuş geldi. Marmuş. 88 yen ve arkasında 80 yen. Az önceki ikisi de aynı etkinlik. Bu da aynı etkinlikten bu şekilde ikili geldiler. Evet, şimdi geldik gördüğünüz gibi Enes hesabımıza ve bakalım burada neler olacak. Hemen geldik takasımıza ve buradan 4 tane verdik. Ardından hemen şöyle bir 5 tane daha veriyoruz. Bir tane buradan, bir tane buradan ve bu hesabın ilk takası geliyor. Ve bu takastan kimle başlıyoruz? Rivals'tan, ay kış jokerlerinden geliyor. Kimince geliyor? 92 gen geliyor. Evet, arkası nasıl acaba? 92. Az öncekine göre daha yüksek çıkardık. Kimince'ye geliyor ve arkasında ne? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şaka mı bu? İki tane Kimince yan yana. Yani o kadar, bu nasıl denk gelebilir gerçekten çok merak ediyorum. O kadar oyuncu var burada ve yan yana iki tane Kimince. Yani ben yanlış görmüyorum ve harbiden tek paketten iki tane Kim Min-jae'yi çıkarıyoruz. Evet, bayağı bir, yani bu gerçekten bir tek bize denk gelir. Yani böyle bir şey olamaz. Tek paketten iki tane oyuncu ve o kadar imkansız aynı oyuncu çıkarıyoruz yani harbiden. Bayağı bir şans, ilginç. Haydi şimdi de aynısının Ronaldo'sunu, ya aslında ikinci oyuncu çok işe yaramaz. Ronaldo ve Mbappe istiyoruz. Hadi aynı paketten. Hepsi olur hadi. TOTY yine gelmedi. Kim geliyor? Bu sefer Arabistan'dan geliyor. Kaleci ve Al Hilal'den kim bu? 87 yani. Oo, bu çok kötü oldu. Arkasında Navas var. Yani maalesef bu takas olmadan bir önceki bayağı bir iyiydi. Şimdi geldik Justin hesabımızdayız ve bakalım burada neler olacak. Şöyle hemen geliyoruz takasımıza ve buradan verelim buradaki istediği oyuncuları. Şöyle şu şekilde verdik. Buradan da veriyoruz. 87'yi de verdik. 85 artıyı da veriyoruz. Ve ilk takas geliyor. Haydi bir TOTY ile başlayalım. Kim gelecek ilk paket? Kim geliyor? TOTY değil. Kim bu? Gidiyoruz. Evet. MDO ve Forest'tan Ulusal'dan değil mi? Aynen. Sangare geliyor. İlk baştan 88 ve arkasında David 89 yen çıkardık. Bakalım hemen bir sonrakine geçtik. Buradan ne gelecek? Şöyle geliyoruz ve 85 artı. Bunları da verdik. Ve buradan kim gelecek? Haydi TOTY. Haydi.
Değil. Kim geliyor? Buradan Japonya geliyor. MOO ve hangi takım bu? Yine buradan geliyor. Ulusal değerden çıktı yine. Yani bu da olmadı. Evet, Justin hesabı da bu şekildeydi. Evet, şimdi geldik yan hesaplara ama öncesinde bazılarında böyle görevlerde beklettiğim bir şeyler var. Onlara açalım, ondan sonra takaslara gelelim ve buradan ilk olarak bir buradaki 83'ü çıkarıyoruz. İkincisinden gidiyoruz ve bu sefer kim geliyor buradan? MDO Arsenal'dan Partey değil mi? Evet, 85'lik Partey'i çıkarıyoruz. Gayet güzel şu anlık burası böyle. Ve geldik şimdi ilk takasın, burada ilk hesabın, yan hesapların takasına ve artık bakın ana hesaplarda çıkmadı ama burada bir TOTY görmek istiyoruz lütfen. Ama tabii kaliteli de TOTY lazım. Şöyle bir geldik, oyuncularımızı verdik ve buranın ilk takası gelsin. Şöyle verdik oyunculara ve kim geliyor? Gitmiyoruz, şaka gibi. Şaka geliyor. Şaka gibi şaka geliyor. Bu arada o da iyiydi baya. Navas arkasında. Yani bu da bize yaşanır. Gerçekten bu da sadece bize olur. Öyle bir paket oldu bu da. Hemen diğerine geçtik. Buradakinde ne var? Şöyle yapıyoruz. Buradan da verdik bunları. Haydi artık. Bak Navas'ı veriyoruz burada. Gelsin. Yol gelsin. TOTY gelsin. Ne gelecek? Gidiyor muyuz? Evet. Ve yine TOTY değil. Bu sefer kim geliyor? Buradan Werder Bremen ve kim bu? 88 Keita geliyor. Yani arkası da 87 Berardi var. Evet, geldik. 2'deyiz gördüğünüz gibi ve hemen buradan şöyle başlayalım ve buradan geliyoruz, 500'lük alalım öncelikle. Var mı bir şey? 80 gen çıkardık. Arkasında burada başka bir şey yok. Şimdi takaslara geliyoruz. Yani daha çok ilerlemedik. Baştayız ama yani o kadar güzel paketler gördük Twitter'dan. Ama bizde o paketler niye yok? Ben onu anlamıyorum şu anda. Hani bir tek bize mi bu ilginç paketler bizi buluyor? Totili paket bize lazım diyoruz ama hala Totti göremedik. Bakalım şimdi ne olacak? Geliyor ve gider miyiz Toti'ye? Totti, Totti, Totti. Fransa, sol kanat Benzema. Ya bak ya bak. Olmadı bu. Evet, güzel. Tamam, ilk Toti'mizi gördük. Ama Fransa olunca tabii bir heyecanlama çıldırma olabildi. 91 Benzema, arkası da burada Navas'ı çıkardık. İyi, güzel. İlk Toti'mizi bulduk. Ardından geldik buraya ve şöyle yine oyuncularımızı veriyoruz. Hemen buradan verdik ve geliyor. Bakalım arka arkaya TOTY görür müyüz? Haydi. Haydi ver bize TOTY. Yok, vermedi. Kim bu? Gidiyoruz. Yine ulusal değerden mi? Sağ kanat bek Luton Town ve 89 yen Kabore. Arkasında da Berardi var. Geldik 3. hesabımıza. En azından şu anda ilk olarak bir totimizi görmüş olduk. O da güzel ama tabii ki 91 değil, bize 95, 96, 97 genler lazım. Umarım onları da göreceğiz. Şimdi yola da gidiyoruz bu arada buradan. Alisson mu? Ederson mu? Evet, güzel. Buradan bedavadan 88 Ederson alıyoruz. Ardından ultra paket varmış bu hesapta. Onu da açalım ve buradan güzel bir şey çıkarır mıyız? Derken ikon geliyor. Ve hangisi, sol bek mi? Hayır, SNT geliyor. Solskjaer geliyor. Evet, buradan Solskjaer'i çıkarıyoruz. Arkası da bu şekilde olmuş oldu. Şimdi geliyoruz buradan 3. hesabımızdayız ve takaslarımıza geldik. 87'ye geliyoruz. Bu sefer en baştan buradan oyuncuları ekleyeceğim. Düzden yani, tersten değil. Şöyle geldik. Oyuncuları ekliyoruz. Bu şekilde ve ilk takas geliyor bu 3. hesabın. Haydi Totti. Totti görelim. Gidiyoruz ve Totti, Totti, Totti. Evet, Modric, Modric, Modric. Evet, Modric geliyor. Bak. Çok güzel. Harbi şu Totti'yi görmek o kadar zevkli ki. 92 gen Modric'i 3. hesapta çıkarıyoruz ve arkasında Pepe var. Güzel başlangıç. Hemen geliyoruz diğerine. Buradan geldik. Oyuncularımızı ekliyoruz. Şöyle ve 3 tane, 4 tane de 83 artı verdik. Ve haydi arka arkaya Totti görmek istiyoruz. Gelir mi? Gelir mi Totti? Değil. Yeşilden geliyor. Kim geliyor? Yine mi ulusal değer? Sao ve Montpellier'den buradan 88 gen Altamari ve arkasında da Navas geliyor. Evet, geldik dördüncü hesabımıza. Görevlerle başlayalım. Buradan 350 de varmış, 500 de varmış. İlkinden 79 ile başlıyoruz. Ve 500'lükten gitmedik yola ve Skriniar'ı aldık. Ultra'yı da açalım. Ve Ultra'dan var mı bir şey görelim. Ve gidiyoruz normal yol. Bakalım buradan kim gelecek? Sao ve West Ham geliyor buradan. Kim geliyor? Kudüs geliyor. 85 genlik haftanın takımı çıkıyor. 3 tane haftanın takımı çıkardık. Arkada bir tane Ugarte var. Geri kalanı bu şekilde gümüş falan böyle bir pakette açmış olduk. Şimdi görevlerde bu arada altta mı var görev? Ha, o kalsın, o sorun değil. Bu hesapta görüyorsunuz oyuncu bayağı bir varmış. Bunu da yine tabii ki azaltacağız ve buradan geliyoruz şimdi takasımıza. Otamendi'yi verdik. Ardından geliyoruz. 87 artıdan buradan Pau Torres'i veriyoruz. Şöyle 5 tane 84 artı veriyoruz ve hemen geri kalan 4 oyuncumuzu da verdik. İlk takasımız geliyor ve Totti, Utotti, haydi.
Gitmedik. Yeşil yol. Kim geliyor? Arabistan. Az önce verdin zaten. Yani arka arkaya yine bakın geldi. 87 gen Alovais ve burada önünde Berardi var. Hemen geçelim diğerine ve bakalım buradan ne çıkacak. Şöyle geldik. Hızlıca veriyoruz oyuncularımızı. Ve bu hesapta son paket geliyor. Haydi. Lütfen Totti olsun. Lütfen. Gidiyoruz ve Totti, Totti. Almanya geliyor. Ter Stegen mi? MOO geliyor. Dortmund geliyor ve Brandt geliyor. Güzel. Totti çıkması çok güzel. Ve 90 gen Brandt'i bu hesapta çıkarıyoruz ve yine 90 gen arkasında bak güzel. İki tane güzel ikili 90 gen Brandt ve Merino bu şekilde 4. hesapta çıkardık. Ve geldik 5. hesabımıza. Görevlerle başlıyoruz yine ve buradan ultra paketimiz direkt bununla başlayabiliriz başlangıç olarak. Gidiyoruz ve ikon geliyor buradan. Bakalım kim gelecek? Portekiz, Stoper ve Carvalho geliyor. Hero, Carvalho geliyor ve 89'luğu geliyor. Gayet güzel. Arkası da bu şekilde bir ikon daha Zanetti var. Diğerleri bayağı bir gümüş çıkmış. Bu şekilde yaptık. Evet, oyuncumuz da yine bu hesapta da maksimum limitine ulaşmış gördüğünüz gibi. Ve şimdi buradan 350 ve 500'lüğü de açıp takaslarımıza geçelim. Burada var mı bir şey? Yok. 82 gen Giroud geldi. Şimdi geliyoruz takaslarımıza hemen ve bakalım burada şanslı olabilecek miyiz? Ve ben şunu merak ediyorum. Acaba hiçbir hesapta arka arkaya iki tane TOTY yolu görebilecek miyiz? Onu harbiden merak ediyorum. Eğer öyle bir şey olursa mükemmel olur. Bayağı bir şanslı oluruz. Ve yani birisi böyle Ultimate TOTY veyahut da bir 97 Ronaldo falan olsa inanılmaz olur. Haydi. TOTY değil. Bu sefer kış jokerinden geliyor. Brezilya, MDO ve Aston Villa'dan kim geliyor? Yani arkası yüksektir herhalde değil mi? Öyle bir şey vardı diyeceğim de. Yine şaka geldi. Bize şakayı yaptı. Bu gerçekten çok inanılmaz. Böyle paketler umarım yani yaparsanız çıkmaz. Gerçekten çok fena moral bozuyor. Haydi bir TOTY daha. Şöyle geldik. Veriyoruz oyuncuları. Ve geliyor. Kim geliyor? TOTY geliyor. Bence TOTY geliyor. Geliyor mu? Yok. Ne geliyor? Bu sefer Fas'tan SNT ve En-Nesyri geliyor. Kaç gen? 89 gen. En-Nesyri ve arkasında da 87'lik çıktı. Evet, şimdi geldik 6. hesabımız ve bakalım buradan neler olacak. Yine başlıyoruz bu görevlerimizi alalım ultra paketle başlangıcımızı yapalım ve TOTY geliyor buradan. Almanya geliyor. Brandt mi? Oha. Yani oradan takastan çıkardığımız Brandt bu hesapta ultra paketten geliyor. Arkasında Varela falan var. Gayet güzel, buradan Brandt'i bedavadan çıkarıyoruz. Ve buradakileri de hemen açalım. 79 geliyor.
Ve buradan 81 geliyor. Şimdi umarım şansımız burada bitmemiştir bu hesap için. Takaslardan daha da iyisini çıkarırız TOTY olarak. Hemen geldik. Buradan oyunculara veriyoruz. Şöyle geldik 84 artı buradan ve en son olarak da burada 4 tane verdik. Geliyor takasımızın ilki 6. hesap ve TOTY başlangıç yapar mıyız? Yapmadık. Çok geç geldi. Bir anda dedim ne oluyor? Sol bek mi? Yok, SNT geliyor. Wuli miydi bu? Hangisi? Aynen. Wuli geliyor ilk paketten. 2 tane 89, arkada da Dumfries varmış. Ve hemen geldik diğerine. Buradan da geliyoruz, şöyle seçelim 5 tane. Ve arkasından da 4 tane seçtik. Ve geliyor 6. hesabın son takası geliyor. Haydi bir TOTY. Ultimate TOTY. TOTY. Kim geliyor? TOTY geliyor. TOTY geliyor. İtalya geliyor. Slow geliyor. Chiesa mı geliyor? Kaç gen Chiesa bakalım. 91 gen. Doğru, 91'di. Evet, güzel. Daha önce çıkmayan bir TOTY zaten. İlk TOTY'lerden oldu Chiesa'da. Bu şekilde ve arkasında yine 91. Yani bu paketler böyle güzel oluyor. İki tane aynı yenden çıkması bayağı iyi. Tabii ki 89 yenden bahsetmiyorum. Yani 90 üstü böyle çıkarsa bayağı bir güzel oluyor ve Chiesa'yı buradan çıkarmış olduk. Evet, 7'ye geldik. Tamam, bakın bol bol TOTY çıkarıyoruz ama bize Ultimate TOTY lazım. Bize R9 lazım. Bakalım. Yani onları da görmek istiyoruz. TOTY güzel. Çıkarmak harbiden çok zevkli. Ama gerçekten onlar da lazım. Haydi. Ne gelecek buradan? Hiçbir şey gelmedi. Otamendi bedavadan takas oyuncusu geldi bu hesaba bu arada. O da güzel oldu. Şimdi geliyoruz takaslara. Geldik 87 ve başlayalım buradan. Ve şöyle hızlıca oyuncularımızı yine veriyoruz. Ve bakalım ne olacak. Yanlışlıkla onay demedim orada. Tamam, geldik yere. Buradan veriyoruz ve gelir mi? Şöyle 4 tane oyuncu. İlk hesap. Buradan ilk hesap diyorum. 7.'nin ilk paketi geliyor ve TOTY değil. Ne geliyor? Buradan kaleci olma. Yine geldi. Üçüncüye geldi. Bakın. Üçüncüye geldi bu. Ve yine 87'lik Alova'yı çıkardık. Arkada Navas'ta gelmiş oldu. Yine bu Otamendi vereceğim. Buradan gelin bu oyuncuya da şöyle bir verelim. Hemen şöyle hızlıca verdik şunları da. Ve geliyor. İkinci. 7'nin ikincisi geliyor. Buradan bence bir TOTY var. Haydi TOTY. Yok. Ne geliyor bu sefer? Gidiyoruz. Evet. Meo geliyor. Anderlecht'ten 88 gen miydi bu? Aynen. Ashimeru geliyor. Arkasında değil, önünde. Yani ulusal değerin paket açılımı kış jokerinin daha iyi. İyi öyle diyor. Bakın görüyorsunuz 90 genlik. Havertz çıkardık ama ön olarak 88'lik geldi. Evet, geldik şimdi 8. hesabımıza. Hemen görevlerle başlayalım buradan. Ve görevlerden ne gelecek? İlk olarak bir 79'luk arkasından gidiyoruz. Ve buradan kim geliyor? Hollanda, Norveç, bak yine Hollanda dedim. Ben niye Norveç Hollanda diyorum ya. Ödegaard'ı çıkarıyoruz. Evet, 87 genlik. Ödegaard güzel, gayet güzel, 87 gen bedavadan. Buradan bir TOTY daha gelir mi? Şöyle bir göreceğiz şimdi.
Gitmedik. Hiç bir şey gelmedi. Ne geldi? Geldi aslında Totti ama gördüğünüz gibi yola gitmeyen Totti geldi. 88'lik çıkardık. Şimdi 8. hesabın takaslarına başlayalım. Ve buradan neler çıkaracağız hep birlikte göreceğiz. Az önce çıkan Odegaard'ı bu şekilde verebiliriz. Şöyle geldik. Buradan hemen geliyoruz. Aslında vermeyelim. Belki satılmaz ama şöyle dursun. Sorun değil çünkü yani belki coins eder. Şöyle başlayalım buradan. Ve ilk takasımız gelsin. Haydi. Başlangıcımız U Totti olsun. Gidiyoruz ve Totti değil. Yeşilden geliyor. Kim geliyor? Yine mi sen? Yok, bu sefer sol kanat geldi. Kaç gen acaba bu? 90 gen geliyor ve yani arkası 88. İlk paket bu şekildeydi. Hemen ikinciye geldik. Buradan veriyoruz oyuncuları. Hemen şöyle ve bakalım burada ne olacak. İkincisi geliyor. Ve burada Totti var. Haydi Totti gelsin. Totti gelsin. Gelmedi. Yine gelmedi. Ve buradan kim gelecek? Ulusal değerden kaleci. Kaç kendi bu? 88 mi? Yok, 89 genlik kaleci geliyor. Arkasında da Berardi var. Şimdi geldik 9'a ve artık son paketlerimiz ama hala Ultimate Toty şansımız tabii ki var. Ve buradan önce bir paketi açalım ve buradan kim gelecek görelim. Kim geliyor? Gidiyoruz. Evet, sağ kanat ve Milan'dan kim geliyor? Chukwueze geliyor. 84'lük. Arkasında da yine bir Otamendi ve Mascherano geldi buraya. Güzel, bedavadan Mascherano. Hemen şöyle buraları da açalım. Buradan ne çıkacak? Var mı bir şey? Var. Kim gelecek? Gidiyoruz. İspanya'dan SNT ve Aspas mı geliyor? Aspas çıkıyor. Şimdi burayla işimiz bitti. Hemen gelelim takaslarımıza ve başlayalım buradaki takaslara. Bu sefer tersten yapacağım. Şöyle buradan başladım. Geldik. Buradan 5 oyuncu verelim. Şöyle verdik. 87'lik buradan 85'te Totti'yi verdik. Ve 87'likten de Makelele'yi veriyoruz bu şekilde. İlk takas gelsin. Ve ilk takastan kimi çıkaracağız? Totti geliyor mu artık? Gelmiyor. Evet. Kış jokerleri geliyor. Ve Brezilya Medo. Az önce seni çıkardık. Luiz geliyor buradan. 87'lik. Arkasında ne var? Navas var. İlki bu şekilde. Hemen geldik ikinciye. Başlayalım buradan da hızlıca yapmaya. Şöyle yaptık. 4 tane de veriyoruz buradan. Ve geliyor ikincisi. Bakalım buradan olacak. Haydi. Gelsin Totti gelsin. Totti. Değil, arka arkaya. Kış yok. Yani diyecek bir şey gerçekten ben bulamıyorum. Yani bu hesap, bu böyle bir şey olamaz ya. Yani bunu denk getiremeyiz. Arka arkaya Douglas Luiz iki tane nedir? Yani gerçekten inanılmaz. Evet, geldik 10. hesabımıza ve son hesabımıza. Hemen görevlerle başlangıcımızı bir yapalım. Ultra paket geliyor ve buradan Rivals'tan geliyor. Kim gelecek? İngiltere, sağ bek ve Rangers'tan buradan Tavernier'i çıkarıyoruz. Arkasında Caicedo var. Bu şekilde paketimizi aldık. Hemen geldik. Buradan haftalıktan da açalım paketlerimizi ve 500'lüğü de açıyoruz. 500'lükten gidiyoruz. İkon geliyor buradan. Amerika geliyor ve MOO. Buradan da Dempsey'i çıkarıyoruz. Evet. Dempsey geliyor. 85'lik Dempsey geldi. Son iki hakkımız ve bunlardan birisinin veya ikisinin hatta Totti olmasını çok istiyoruz. Ve bakalım bitirişimizi Totti ile yapacak mıyız? Şöyle geldik. Oyun canımızı verdik. Ve ilki geliyor. Haydi. Totti olsun. İlk paket Totti olsun. Ve başlangıcımızı neyle yapıyoruz? Normal yapıyoruz. Ve buradan ulusal değerden Mbemba geliyor. Evet, 87'li çıkarıyoruz. En düşüklerinden çıkardık. Arkasında da Navas var. Totti çıkıyor ama yani Navas falan bunlar maalesef öyle yola giden Totiler değiller. Ve onları çıkarıyoruz. Geldik ikinciye ve buradakinden bakalım. Son takas, bu videonun son takasından Totti ile bitirir miyiz? Gidiyoruz ve yok. Kim geldi? Buradan SNT değil mi? Evet, 88 miydi o? Kaçtı? Bakalım. 89 gen. Arkasında da Lamela çıkardık. Evet, yani Totti çıkardık. Onda bir sorun yok. Ama yani Ultimate Totti maalesef o kadar göremedik. Takas gerçekten hani güzel. Yani harbiden güzel ve oyunda şu anda çok fazla biliyorsunuz her yerden böyle oyuncular alıyoruz. Görevler olsun, oyun etkinlikten olsun. Bayağı bir her zaman her yerden oyuncu geliyor. Ve bu takas yapılır mı? Bence şansınızı deneyin. Yani çıkar mı çıkar. Bir anda bakarsınız o ilk başta Twitter'da gösterdiğim onlarda o paketlere sahip olabilirsiniz. Ama yani tabii ki tamamen şans olduğunda unutmayın. Yani buralardan yani 92 de çıkarabilirsiniz. Bir bakarsınız 97'lik Ronaldo, yani Bellingham, Mbappe'de çıkarabilirsiniz. Tamamen şans. Yani o kadar açtık ve yani buradakileri, şu üst bölümdekileri maalesef göremedik. Keşke görebilseydik ama olmadı. Sırada hangi takasları veyahut da mağazada hangi paketi açayım, onu da mutlaka istediğiniz paketi, takası yorumlarda belirtin. Videomuz sonuna geldik. Saat 18.15'te Totti ile alakalı önemli o videoyu kaçırmayın. Ve o şekilde günün iki videosunda, yani iki günü iki videoyla yine kapatmış da olacağız. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.